Herkese merhaba. Bugün 4. sınıf Türkçe 7 ve 8. temalar çalışma fasikülleri 14. slaytla karşınızdayız. Önceki slaytlarımıza kanalımızdan ulaşabilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Buna göre öğrencilerden hangilerinin yazmış olduğu şiiri daha fazla kişiye ulaştırması beklenir? Bakalım. Ayşe, Burak, Arda ve Tülin isimli 4 öğrenci öğretmenlerinin belirlemiş olduğu bir konuda şiir yazmışlardır. Arda şiirini öğretmeninden izin alarak sınıf panosuna, Burak ise şiirini okul panosuna asmıştır. Biri sınıf panosuna asıyor, diğeri okul panosuna. Tülin de şiirini okulun sosyal medya hesabından paylaşmıştır. Ayşe ise şiiriyle ulusal çapta yayımlanan bir çocuk dergisinin yapmış olduğu şiir yarışmasına katılarak yarışmayı kazanmış ve şiiri bu dergide yayımlanmıştır. Şimdi en çok hangi ikisinin şiirinin daha fazla kişiye ulaştırması beklenir? Birincisi en son ulusal çapta bir dergide şiiri yayınlanan Ayşe'nin, değil mi? Diğeri de sosyal medya aracılığıyla okulun sayfasında şiirini paylaştıran Tülin'in. Dolayısıyla Tülin ve Ayşe deriz. Mesela sınıf panosuna asan Arda sadece sınıftakiler görebilir. Okul panosuna asan kimdi o? Burak yalnızca kim görebilir? Okulda dikkatini çekip de okuyan ama sosyal medyada veya dergide yayınladığınız zaman daha büyük kitlelere ulaşırsınız. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmamıştır? Bakalım. Nihan da elindeki defteri bana verdi. Tamam, doğru. Nihan da elindeki defteri bana verdi. Şimdi Nihan da ayrı yazılmalı. Elindekiler diyebileceğimiz için kiler kuralına uyduğu için buradaki ki bitişik yazılmalı. Yazım yanlışı var. Nihan da elindeki defteri bana verdi. Bunu ayrı yazmalı. Nihan da elindeki defteri bana verdi. Buradaki ki'yi bitişik yazmalı. Yine yanlış. Doğru olan seçeneğim A seçeneği. Diğer soruma geçtim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmamıştır? Zıt anlamlı yani. İrili ufaklı taşları toplayıp torbaya koydu. Burada iri, ufak değil mi? Zıt anlamlı kullanılmış. Yanına tik koyalım kullanıldığı için. Bana ne demek istediğinizi iyi kötü anladım. İyi kötü zıt anlamlı. Eski yeni demeden her giysiyi giyer de eski yeni zıt anlamlı. Pazardan doğru dürüst bir şey bulamadım. Doğru dürüst yakın anlamlıdır. Yakın anlamlı ikilemedir daha doğrusu cevabımız. Dolayısıyla karşıt anlam kullanılmadığı için D seçeneği.
Diğer sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gölge sözcüğü mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Ressam bu çalışmasında gölge tekniğini iyi kullanmış. Bu da terim anlamı olarak. Dayısının gölgesinde kendini daha güçlü hissediyordu. Dayısının gölgesi gerçekten güneşte yansıyan gölgesi değil. Dayısının gölgesi, yani onun korumasında, onun etrafında anlamında mecazdır. Ağacın gölgesi gerçek ağaç, yani ağacın gerçekten gölgesi olabilir. Bu mecaz değil. Gerçek. Yine kuşun da bahsettiğimiz güneşte önümüzde ya da arkamızda kalan görüntümüz değil mi? Gölgemiz yani. O gerçek anlamlarda iki seçenekte de kullanılmış. Mecaz olan seçeneğimiz B. Diğer sorumuz. Yukarıdaki cümlelerde sözü edilen kişinin davranışlarını karşılayan deyim aşağıdakilerden hangisidir? Onu hiçbir konuda ikna edemem. O kimsenin önerisini, öğüdünü dinlemez. Her konuda hep kendi bildiğini yapar. Yani burnunun dikine gider arkadaşlar. Bu şekilde bir deyimimiz. Baş sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim içinde verilmemiştir? Seninle ilgilenemem deyip beni başından savdı. Deyimdir. Yaptığı iyilikleri başa kakan insanları sevmem. Deyimdir. Baş ağrıdığı için ağrı kesici bir ilaç aldı. Şimdi burada gerçekten başı ağrıyor. Yani gerçek baş, kafa anlamında kullanılmış. Deyim değil. Onun gibi biriyle başa çıkabileceğimizi sanmıyorum. Yine bu da deyimdir. Deyim olmayan seçeneğimiz C. Bu şiirin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? Yarın yine sabah olacak. Her şeyde bir değişiklik göreceksin. Doğa dünden daha iyi. Çocuklar dünden daha güzel olacak. Yarın yine sabah olacak. Burada bir yaşama sevinci söz konusu. Bahar coşkusu, çocukluk özlemi ya da yurt sevgisi değil, değil mi? Yani yaşamla ilgili yine sabah olacak, yarın gene sabah olacak, her şey değişecek diyen yaşama sevinci temalı bir şiirimiz diyebiliriz. Diğer sorumuz. Bu dörtlüğün ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Rengarenk çiçek açmış ağaçlar, sanki yeni bir hazırlık var. Kuş cıvıltıları kulağımı okşar, yeşil hırkasını giymiş çayırlar. Şimdi burada çiçeklerden, kuş cıvıltılarından, yeşil hırka derken etrafın yeşile bürünmesine, yani aslında baharın habercisi olan bir şiir değil mi? Bahar sevincinden bahsediyor. Cevabımız B seçeneği. Bu metnin ana fikri aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Çizelim.
Hava kalitesinin kötü olması kalp hastalığına, solunum problemlerine ve diğer hastalıklara yol açabilir. Bazı kirletici maddeler tarımsal ürün veriminde azalmayan, ormanların gelişiminde düşüşe neden olabilir ve iklimi etkileyebilir. Hava kirleticilerin etkilerini hafifletmek için daha fazla çaba harcanması gerekmektedir. Hepimiz bu noktada üzerimize düşeni yapmak zorundayız. Aksi halde çevremiz için çok geç kalmış olabiliriz. Çevreyi temiz tutmak herkesin görevidir ama biraz daha hava kirliliği ile ilgili. İnsanlar temizliğe dikkat ederek sağlıklı bir hayat sürebilirler. Bize biraz çevre kirliliği, hava kirliliği bunların içerisinde bulunması gerekiyor. Hastalıklardan korunmak için çevre kirliliğinin önüne geçmeliyiz. Evet. Çevre kirliliği zamanla azalmaya başlayacaktır. Hayır, hastalıklar bakın. Tarımsal ürün veriminde azalma, gelişimde düşüşler, kalp hastalığı, solunum problemleri bunlara sebep olabilir diyor. Bunun için çevre kirliliğini önlememiz gerekiyor. Hava kirliliği dolayısıyla çevre kirliliği hava kalitesi, hava kirliliğini yaratır. Bizden istediği ana fikir C seçeneğinde verilmiş. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Bu videolarımızı izlemenizi tavsiye ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.